Bismillah, Allah Allah. Cenab-ı Hak bizleri doğru yolundan, kelamından mahrum eylemesin. Muhammed Ali yolunda dosdoğru yürümeyi nasip eylesin. Hak eyvallah. Dini konumuz Alevilerde gusül yani boy abdesti ve haremlik, selamlık durumu. Değerli canlar, Alevilikte iki çeşit temizlik vardır. Birincisi bedenin dış temizliği yani yapılması gereken sıhhi temizlik ve ikincisi ise ruh temizliğidir. Dolayısıyla Alevilerde asıl olan da ruh temizliğidir. Gusül maddi ve manevi temizliktir. Diğer bir ismiyle tepeden tırnağa kadar vücudun yıkanması, temizlenmesi yani banyo etmektir. Bu elbette ki bedenin hastalıklardan, mikroplardan, kir ve pis kokulardan vesaire korunması için yapılması gereken sıhhi bir dış temizliktir. Yalnız en önemlisi olan ruh temizliğidir. Kötülük nereden başlar? Tabii ki ruhta başlar. O zaman ruhun temizlenmesi, kötülüklerden arınması gerekir. Bedenin temizliği hakkında ulu ozanımız Şah Hatayi şöyle demektedir. Ezelden evvel bir hakkı bildik. Hak'tan nida geldi. Hakk'a hak dedik. Kırklar meydanında yunduk, pak olduk. İstemem taharat. Yundum da geldi. Allah eyvallah. Dolayısıyla cem erkanına girmeden önce evimizde bedenin dış temizliğini ve cem erkanında ise hak meydanında, pir huzurunda da ruh temizliğimizi yapıyoruz. Evet canlar, haremlik, selamlık durumu. Alevi inancında kadın aşağılanan bir varlık değildir. Tam tersine önemli bir yere sahiptir. Çünkü kadın insan oğlunun anasıdır ve diğer bir deyimle toprak anadır, yardır, yaratandır, doyurandır, sevendir vesaire. Uyulması gereken budur. Ama birileri bu ilkeye uymaz ise bu Alevi inancının suçu değildir. Kişinin kendi nefsine yenilmesinden kaynaklanan bir durumdur.
Bu gibi yanlışlıklar cem erkanında dara çekilerek tüm kötü ahlak ve alışkanlıklardan arındırıp paklanır. Haremlik, selamlık konusunda pir hünkârımız şöyle demektedir. Erkek dişi sorulmaz muhabbetin dilinde. Hakkın yarattığı her şey yerli yerinde. Bizim nazarımızda kadın erkek farkı yok. Noksanlık, eksiklik senin görüşlerinde. Evet. Pirin demine hu diyoruz. Evet canlar. Alevi inancında haremlik, selamlık yoktur. Cem evi kapısından içeri girdiğiniz andan itibaren orada can vardır ve can sıfatında cinsiyet yani erkek veya kadın sıfatı artık yoktur. Çünkü cem evinin kapısının dışı zahirdir ve iç tarafı ise batındır. Batın alemine girildiğinde sıfat yok olur. Sadece ruhen var oluyorsunuz. Bilindiği gibi de ruhun sıfatı da yoktur. Allah eyvallah, aşkı muhabbetimle.